Sevgili dostlar, YouTube dünyasından cayır cayır bir video ile yine karşınızdayım. Size sağlıklı, keyifli günler dilerken önemli bilgileri de paylaşmak istediğimin altını çiziyorum böyle kırmızı kalemle. Önemli bilgiler var. Hangi tip insanlarla kesinlikle ilişki yaşanmaz? Bazı insanlar vardır ki size hayatı resmen zindan edebilirler. Böyle bir tabir vardır. Hayatı zindan etmek. Ya da hani şöyle bir tabir var. Ocağına incir ağacı dikmek. Neden biliyor musunuz? Mesela ben bunu araştırdım. Çünkü incir ağacı doğada en çok suyu çeken ağaç. <laughs> Yani şimdi incir ağacı diktiğin zaman oradaki bütün suyu çekiyor. Başka ağaçlar hiçbir şekilde gıda alamıyorlar. Kurutuyor orayı. Onun için ocağıma incir ağacı dikmek diye bir tabir var. Bakın, bazı insanlar gerçekten sizi kurutabilirler. Daha ilişkiye hiç başlamadan böyle insanlarla eğer muhatap durumdaysanız uzak durmanızı tavsiye ederim. İşte onları size açıklamak istiyorum. Adile Soru uygulamasından gelen bir soruyla aslında bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü bu soru benim için son derece önemliydi. Demişti ki bir tane papatyam, genç ergen bir papatya, 19 yaşında, diyor ki: hocam erkek arkadaşım bana çok ilgisiz ve sürekli olarak aldatmaya meyilli bir adam. Peki neden benimle ilişkisini sürdürüyor? Neden? Bu önemli bir soru. Basit gibi görünen ama çok önemli bilgiler barındıran bir sorudan bahsediyoruz. Bu soruyu yanıtlamak zorundayız. Çünkü bu soruyu yanıtladığımız zaman birçok insanın hayatında bir pencere, o önemli bakış açısı açılacak aslında. Bazı adamlar çok sayıda kadına yürümeye devam ederlerken her zaman için bir kenarda da bir kadını tutmaya devam ederler. O kadının bir kenarda bekliyor olması bu tip adamlar için son derece önemlidir. Tekrar ediyorum, son derece önemlidir. Bu adamlar her zaman bir güvenli liman gibi o kadını bir kenarda tutarken aynı zamanda topluma mal olacak şekilde bütün diğer gördükleri, beğendikleri kadınlara da ilgi ve alaka göstermeye devam ederler. Biz buna erkek dünyasında tabii hiç de hoş olmayan bir tabirle koleksiyoncular diyoruz. Bu adamlar koleksiyoncudur. Sürekli koleksiyon yapmaya devam ederler. Burada bir pul koleksiyonundan bahsetmiyoruz veya eski tip oyuncak araba koleksiyonu değil. Birçok kadınla sürekli iletişimde olmak ama her zaman bir kenarda da böyle güvenli liman bir kadını tutmak. Peki bu adam neden ısrarla o kadınla ilişkisine devam eder? Çünkü onu cepte tutmak. Eğer bir sıkıntı yaşarsa piyasa koşullarında hemen oraya sığınmak. Ve onunla olan o garantili ilişkisini devam ettirmek adama güven vermektedir. Maalesef. Gördüğünüz gibi bizim kanalımızdaki belgesellerde her zaman daha da enteresan tiplemeleri sizlere anlatıyorum. Şimdi daha ilişki aşamasında bu adamın bir koleksiyoncu olduğunu anlıyorsanız eğer, Şunu düşünmeniz lazım. Acaba bu adamdaki koleksiyonculuk nereden ileri geliyor? Ben size sebeplerini söyleyebilirim. Bir, alınamamış bir anne sevgisi olabilir. İki, aile duygusunun hiç olmaması, çok dağınık bir aile yapısı ve dolayısıyla her zaman için adamın bünyesinde yer etmiş bir çeşit şefkat eksikliği olabilir. Bu tip sebepler aslına bakarsanız adamı bir koleksiyoncu yapmıştır. Adam sürekli olarak daha da fazla sayıda kadınla iletişim kurmaya çalışan bir canlı varlık haline gelmiştir yıllar içerisinde. Ve dolayısıyla o kadınla da, hayatındaki kadınla da o iletişimi, o arada gezmeyi, tozmayı, birlikte bir şeyler paylaşmayı devam ettiriyordur. Aslında adamın bütün derdi budur. Şu an dışarıdan inanılmaz sesler alıyoruz. Bir şeyler oluyor. <laughs> Böyle bir canlı konser mi var? Mobil konserler falan. Bak ne kadar enteresan. Biz burada çalışma yapıyoruz. Sesler geliyor. İnanılmaz bir şey. Şöyle, koleksiyoncu bir adamın asıl amacı çok sayıda kadının onu beğendiğini, ona sürekli ilgi gösterdiğini kendine ispatlamaktır. İlk önce kendine. Ya bak bütün kadınlar bana aşık. Bak bütün kadınlar benim peşimde. Bütün kadınlar bana hasta oluyor abi falan. Bu duyguyla ileri gelir. Daha ilişki aşamasında bunu gördüğünüzde, bir de böyle bir insanla eğer evlilik falan düşünüyorsanız Allah kolaylık versin. Gerçekten Allah kolaylık versin. Çünkü bu adamın davranış biçimi durup dururken sizin bir sözünüz, bir kelimenizle falan değişmeyecek, düzelmeyecek. Her zaman böyle devam edecek. Genelde koleksiyoncu abilere baktığımız zaman anneden de ya bir ilgisizlik, bir sevgi eksikliği söylediğim gibi ya da tam tersine çok yoğun bir narsist. Ya sürekli böyle annesi şımartmış, böyle sen böylesin oğlum, sen şöylesin falan. Adam diyor ki bütün kadınlar bana aşık diyor. Çünkü annesi tarafından çok aşırı bir şımartılmış bir adam da olabilir. Burada enteresan bir şey var. Sevgi açlığı kadar sevginin aşırı derecede hani limitsizce, sınırsızca verilmesi de yine bir insanda aslında davranış sorunu yaratabilir. Koleksiyonculara dikkat edin. İlişkide eğer karşınızdaki insanın sürekli etraftan ilgi almaya çalışan birisi olduğunu hissederseniz kaçın. Ya kaçın, kaçın. Ya hiç arkanıza bakmayın. İki, şimdi yine böyle bir soru gelmiş. Diyor ki erkek arkadaşım bana karşı hep kaba ve aşağılayan bir tavırda kötü davranıyor. <clears throat> Peki neden benimle ilişkisini bitirmiyor? Yani ben bitirmek istiyorum, bu sefer de beni bırakmıyor. Çünkü bu narsist bak. Bu narsist. Birinci sırada söylediğim koleksiyoncu, bir sürü kadınla sürekli bir flörtü var. Ama bu ikincisi narsist. Yani sana kötü davranır, kötü davranır, kötü davranır. Sürekli kaba davranır, sana kendini berbat hissettirir. Sen artık böyle hayattan soğursun, küsersin hayata karşı. Ama öte yandan ne yapar? Bir yandan da sen gitmek istediğin zaman der ki bir dakika nereye gidiyorsun? Gayet güzel bir ilişkimiz var, ben seni seviyorum. Böyle bir iki tane ince hareket yapar. Tamam, böyle bir iki tane seni şaşırtacak hareket yapar hemen. Der ki ya aslında öyle değil yani, bak ben sana kötü davranmış olabilirim. Kötü bir anıma denk geldi yani. Hani kötü bir niyetim yok. Aslında ben seni seviyorum falan filan bir takım edebiyatlarla hop topu alır başka bir tarafa doğru çevirir. Bu da narsist. Sana kötü davranır, her zaman için kötü hissettirir. Senin hiçbir başarından mutlu olmaz.
Daha kötüsü kendisini sürekli seninle kıyaslar. Ya sen bir şey başardın mesela, o der ki ne var ya bak ben de bunu yaptım falan. Hani hiçbir güzel cümle duyamazsın. Sonra da böyle aniden aa hayır gitme bırakma beni seni seviyorum falan böyle ayaklar yapar. Yani saçma sapan hareketler manzumesi. Gereksiz saçma sapan hareketler. Şimdi burada ne var? Adamın sürekli olarak bir başkasının enerjisini düşürerek aldığı bir enerji var. Bir başkasını sürekli aşağı çekerek aslında kendi enerjisini bütünlemeye çalışıyor. Kendisini eksik hissediyor. Eksik hissettiği için de sana saldırıyor. Senin hayattaki başarılarına saldırıyor. Senin yapabildiğin şeylere saldırıyor. Çünkü bu şekilde kendini iyi hissedecek. Yani aslında bir aşağılık kompleksi var altında. Yani narsist insanlar dışarıda müthiş şekiller çizerler falan. Ama altyapısında hep bir böyle eziklik de vardır. Gizlemeye çalıştıkları. Yani belli etmemeye çalıştıkları bir eziklik vardır. Bunu demek istiyorum. Bu durum riskli. Yani böyle bir narsistle falan muhatap olmanız riskli. Çünkü size bir şey garanti edeyim bu videoda. Enerjinizi bitirir. Şimdi yine ilişki aşamasında ciddi adımlar atmadan önce, nişan, düğün, halay falan olmadan önce narsist olduğunu anladın. Sürekli kötü davranıyor, kötü hissettiriyor, hep haklı, hep kendisi haklı, hiçbir eleştiri yok, hiçbir kötü sözü kabul etmiyor. Ben haklıyım, ben iyiyim, ben şöyleyim falan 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 falan. Sonrasında ne oluyor tam olarak? Sen diyorsun ki ama iyi tarafları da var, ben bu adamı bir şekilde çekeyim. Ne yaparsın? Depresyona, bunalıma girersin. Seni bitirir. <laughs> Seni tamamen bitirir yani. Anlatabiliyor muyum? Yani sende bir enerji, bir güzellik, bir şey kalmaz. Bir anda yaşlanırsın. 10 yıl yaşlanırsın. Ben narsist insanlarla evlilik yaşamış kadınları veya erkekleri de görüyorum. Mesela eşi kadın narsistmiş mesela. Adam yaşlanmış yani. Adam resmen çökmüş diyorum. Abi sana ne oldu diyorum. Ya sorma boşandık ama bittim diyor mesela. Böyle insanlar var. Çünkü narsistler sizi yoracaktır ve yine sokaktan gelen inanılmaz gürültülerle, inanılmaz sesler, sokaktan gelen gürültüler, inanılmaz dış sesler bize burada çekim bile yaptırmıyor yani. Ben mesela şunu anlamıyorum. Bu tip dışarıda böyle bağıra çağıra gezenler orada verdikleri rahatsızlığı hiç umursuyorlar mı acaba? Bunu düşünüyorum. Böyle bağırıyor ve hoparlörle bağırıyor. Rahatsız ediyorsun abi, bir sakin ol ya. Devam ediyorum. 3. Şimdi bu söyleyeceğim maddeye dikkat edin çünkü son dönemde Adile Soru uygulamasından bana gönderdiğiniz sorularda en çok bu dikkatimi çekiyor. Bakın en çok cimrilik. Hocam sevgilim iyi hoş ama çok cimri. Nasıl cimri? 7-8 kez dışarı çıktık, bir kez hesap ödemedi. Yuh! Yuh! 7-8 kez dışarı çıkıyorsun, bir kez bile elin cebine gitmiyor. Bir de ben bunu ödeyeyim demiyorsun. Sürekli karşı tarafa hesabı ittiriyorsun. Sürekli ittiriyorsun hesabı. Sürekli al sen öde, al sen öde, al sen öde. Benim cüzdanım yok, benim işte bilmem ne yok, kredi kartım kalmamış ya falan filan. Ya kusura bakma kredi kartım geçersizmiş, işte bunu sen ödeyiver. Bunu değil, hepsini o ödüyor zaten. <laughs> Bütün hesapları ittiriyorsun sen oraya doğru. Güzel kardeşim, bu cimrilik de değil artık, bu para hastalığı. Şimdi cimrilik, insanlar arasında evet gülüyoruz, eğleniyoruz falan, komik ama aslında bir hastalık, para hastalığı. Ya aman hiçbir şeye para harcamayayım. Şimdi bir ilişki içerisinde bu mümkün değil. Bugünkü hayat şartları zor. Dışarıda bir yemeğe gidiyorsun, bir şey yapıyorsun, bir para harcıyorsun. Zor yani gerçekten. Herkes için öyle. Ama cimri insanla da ilişki çekilmez. Allah kolaylık versin yani. Cimri insanla ilişki götürmeye çalışanlara sesleniyorum. Allah size kolaylık versin. Ve şöyle bir yanılgıya düşüyorsunuz bazılarınız. Ya cimri ama ben bunu biraz düzeltirim. Ya bu kadınlarda hep bu var. Galiba tarih boyunca vardı. Hep de olacak. Düzeltirim, tamir ederim. İşte bir şekilde toparlarım. Cimri insanla mesela size bir bilgi vereceğim ben erkek dünyasından. Mesela çoğu erkek, tamam mı? Bizim dünyamızda çoğu abimiz, çoğu kardeşimiz cimri insanla çok arkadaşlık da yapmaz. <laughs> Hani siz ilişki yaşıyorsunuz ya cimri erkeklerle. Yani hiçbir şey ödemeyen. Şimdi bak, tasarruflu daha başka bir şey, tamam mı? Bu adam hiçbir şey ödemiyor. Hepsini sana ödetiyor, dışarı çıkmıyor, bir çay ısmarlayacak durum yok. Ve gerçekten parası var. Yani bütün bunları yapacak parası var. Hani yoksulluk başka bir şey. Bu adam cimri. Parası var ve yemiyor. Şimdi biz mesela bu tip insanlarla arkadaşlık da yapmayız. Çünkü ne zaman yemeğe gitsen sana kaktırır yani. Hep sürekli der ki öde öde ya işte kardeşim beni affedin bugün falan. Ulan zaten yıllardır hiçbir şey ödememişsin ki. Ne diye yani bugün beni affedin diyorsun. Zaten senin parayla sıkıntın var. Şimdi böyle adamlar mesela böyle erkekler arasında çok arkadaşlık da edilen tipler değildir. Çünkü bu insan belli ki sıkıntılı. Yani cimrilik konusunda artık rekor kırmış, artık olimpiyatlara katılmış, tamam mı? Yani hiçbir şey ödemiyor, ödemez, ödemeyecek. Ödemedi ve ödemeyecek. Hiçbir şekilde para harcamayacak insan. Yalnız daha enteresan bir boyut var. Ben oraya gelmek istiyorum asıl. Bu adamlar yaşadıkları ilişkilerde kadınların, birlikte oldukları kadınların parasını yiyorlar şu an. Piyasa koşullarında böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Müthiş para yiyorlar. Yani özellikle tam adres vereceğim. Aslan kadınları, özellikle yengeç kadınları ve özellikle balık kadınları, bu burçlar, aslan, yengeç, balık. Bu tip böyle para yiyici, bu tip böyle hani hayatta pek bir de bir şeye bir yere gelememiş, gelmek de istemeyen, yani hiç uğraşmayan, sorumsuz, çok da böyle işi gücü olmayan ve sürekli böyle kadınların parasını yiyen adamlara çok düşüyor. Aslan, yengeç ve balık. Çünkü bu burçlarda böyle bu tip adamları toparlama, adam etme, bunları böyle bir hani ya hayata kazandırma, topluma kazandırma konusunda bir uğraş var. Ya ben bu adamı alayım, bak bu adam bir şey değil ama ben onu bir yere getireceğim falan. Böyle bir sanatçılık uğraşı var. Şimdi ben mesela para yiyen erkek modlarında çalıştığımda hani seanslarda genelde danışanlarıma bakıyorum, tik atıyorum yanına, aslan, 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 aslan. Aslan kadınları çok seviyor böyle para yedireyim, işte adama bakayım, adama sahip çıkayım. Yengeç de öyle, adama sahip çıkayım, adam işte benim dediklerimi yapsın falan. Balık da öyle. Ya işte ben ne dersem onu yapsın falan. Artık bu burçlar net benim önümde yani, çok net. Aslan, yengeç, balık.
Ve bunlar sürekli bir para yedirme uğraşı içinde ya da adamların mağdur edebiyatını yiyorlar yani. Ay ben çok zor durumdayım bilmem ne. Mağdur edebiyatı yapan tipler var ya. Kadınlar da bunları yiyor. İşte ben sıkıntıdayım şu bu falan filan. Daha yeni tanışmış mesela. Kızla bir ay önce tanışmış. Böyle mağdur edebiyatı yapıp para istiyor. Kız veriyor parayı. Ya bazı adamlar var evini falan yaptırıyor kadına mesela. Adamın evine 300 bin lira harcamış kadın. <laughs> Yani şimdi adam diyor ki benim evi döşesene. Kadın şak hemen parayı bastırıyor, evi döşüyor. Ya böyle olaylar var. Ben içindeyim, her gün geliyor. Uygulamadan geliyor, Adile sor. Ondan sonra seanslardan geliyor. Yani ne paralar dönüyor. Dolayısıyla şimdi bu da enteresan. Cimrilik. Ha tamam ben para yedirmeyi seviyorum hocam. Ben adama bakacağım diyorsanız eyvallah. Ama sonra bu adam cimriydi hocam. Ben bak çok sıkıntı yaşadım diyorsunuz. E belli. İlişkinin başında zaten adam öyleydi. Yani sonradan değişmedi ki. En baştan manzarayı gör ve uzaklaş. Uzaklaş, uğraşma. Ya baktın ki hiçbir şekilde eli cebine gitmiyor. O zaman bir karar vereceksin. Bir, ben para yedireceğim bu adama ömür boyu. Adam böyle. Bu bir seçim, tercih. İki, bu adam böyle bana uymaz, ben kaçarım abi. Kaçacaksın. Yani manzarayı gördüğünüz zaman daha da orada durmayın daha yani. Orada daha da durmayın. Çünkü net, her şey çok net manzara önünüzde. Gördüğünüz gibi 3 tane tiplemeyi bu videoda bak detaylı anlattım. Bunlarla ilişkilerde verim alamazsınız. Ya bu insanlar sizden verim alır, siz alamazsınız. Yani alma verme dengesi tamamen bozulur. O da zaten ilişkinin uzun sürmesine engel olur. Dengeli olmaz. Sizi sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere.